Herkese selam arkadaşlar. Karen, ne yapıyoruz?
Toplamacı.
Evet, saklambaç oynuyoruz evde. Önce kim sayacak?
Hmm, sen.
Hadi taş kağıt makas. Hadi.
Ta, ta, makas.
Taş kağıt makas. Sen ne yaptın? İkimiz bir. Bir daha. Taş kağıt makas.
Makas.
Ha, ben kestim, sen sayıyorsun. Hadi gel.
Da. Yapar.
Hadi hadi. Sen sayıyorsun. Say bakalım, geç. Bakma, tamam mı? Ona kadar say.
İki,
Nereye saklansam ya? Nereye saklansam? Şuraya. Hemen şuraya gireyim. Ay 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 ay. Bakalım bulabilecek mi beni?
üç,
Hala sayıyor arkadaşlar.
yedi,
Bakalım nerede? Ay, bulacak sanki. Ya ben buldum ama Karen ya. Of, ay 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 ay. Ya tamam, hadi ben sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Nerede acaba Karen? Acaba benim saklandığım yere mi gitti? Bakayım. Ah, burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Nereye gitti ya bu? Şuraya bakalım. Aa, burada da yok. Nerede ya? Bu odanın içinde mi acaba? Dışarı mı çıktı? Burada da yok. Aa. Ay, gördüm kafanı, gördüm, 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 gördüm. <laughs> Ay git. Unuttum ben oraya sobelemeyi ya. Tüh. Hadi şimdi sen say, ben saklanacağım. Hadi bakma sakın. Ona kadar hızlı. Nereye saklanacağım ya?
on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş.
Ya nereye saklanacağım? Şuraya gireyim. Evet, buraya saklandım arkadaşlar.
Yine ben bir yere mi gittim? Şuraya bakayım.
Ya arkamdan geldi ya. <laughs> Ya hayır. Tüh be. Şimdi ben de. Ben de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Nereye gittin acaba şimdi? Aa, kaçtım. Nereye gitti ya? Hiç ayak sesi de duyulmadı arkadaşlar. Burada yok. Aa, burada da yok. Nereye gitti acaba? Evin içine mi girdi ki acaba ya? Bakayım. Aa, yok. Burada da yok. Yine yok. Aa, nereye gitti? Nereye gitti? Burada da yok.
Bakayım. Ee, bu evin odanın içinde yok ki. Buraya mı gitti acaba? Şu ışığı yakayım ya. Odasına mı girdi ki? Bu odaya giremez. Buraya girmiş olabilir mi arkadaşlar? Burası karanlık ama. Dur bakayım. Bakayım burada mı? Burada da yok. Dolabın içine mi girdi acaba? Karen. Aa. Burada buraya bakayım. Aa yok. Nerede ya? Kapının arkasında olabilir mi? Burada da yok. Ee, nerede arkadaşlar ya? Tuvalette mi girdi? Karen. Aa burada da yok. Allah Allah. Banyoya girmiş olabilir mi? Burası da karanlık ama olamaz. Burada da yok. Yatak odasında, mutfakta da yok. Dur kapının arkasında mı? Orada da yok. Aa. Dur ışığı yakayım da bakayım ya. Karen. Bunların içine mi girdin? Ay burası açılmıyor ki. Aa ne olmuş bu kapağa? Aa. Bakayım buradan bakayım. Bu da açılmıyor zaten. Burada da yok. Buraya mı girdin? Aa. Burada da yok. Karen. Arkadaşlar Karen yok ya. Ben bulamıyorum Karen'i. Aa. Ya nereye gitti bu kız? Buralara baktın. Odasında mı ki ya? Yok. Baktım buraya ya. Yok. Üf, buraya da baktık, buraya da baktık. Nerede olabilir ya? Kapının dışına çıkmış olamaz herhalde. Burası kilitli zaten. Bu odaya giremez. Burası da kilitli. Evet. Aa. Karen yok. Arkadaşlar Karen yok. Ya nereye gittin? Ara, aa. Karen neredesin ya? Evin arkasına mı girdi acaba? Ya evin her yerine baktım ama. Nereye gitmiş olabilirsin? Perde arkalarına mı saklandı? Ya Karen. Karen. Allah Allah. Şuraya bakmıştım değil mi ya? Karen. Ya bulamıyorum. Of. Karen nereye gittin? Ya Allah Allah. Balkona mı gitti acaba? Bir balkona bakayım. Of, buralarda yok hiçbir yerde. Nereye saklanır ki bu kız? Allah Allah ya. Balkona bakalım. Karen. Faruk Karen'i gördün mü?
Yok, burada yok.
Gelmedi mi buraya?
Hayır.
Ama geldi. Ya gelmiş olması lazım. Başka hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Allah Allah ya Karen neredesin ya? Nereye saklandın? Ayakkabının içine giremezsin herhalde. Yok zaten burada da. Buraya da bakayım. Ya Allah Allah. Korkmaya başlıyorum ama neredesin?
Ey Allah'ım. Ya iyi ki bir saklambaç oynayalım dedik. Bir saklanıyorsun, seni bulamıyorum Karen ya. Of. Of. Ya bu çocuk nereye girer ya? Faruk.
Ben de
Karen yok. Ya bir saklambaç oynuyorduk. Yok, kayboldu. Her yere baktım.
odasında da
Odasına baktım. Dolabın içine falan her yere baktım. Balkona da gelmemiş. Yatak odasına da baktım.
boş,
Buralara baktım.
boş ver, saklandığı yerde kalsın.
Yok. Kalsın mı? Hayır. Bulmamız lazım ya. Nereye gitti gerçekten?
Dolapta mı?
Dolaba baktım. Bir daha aç bakayım. Ah! Ben baktım buraya.
Ne güzel saklanmışsın sen. Çak.
Çak, ay baktım ben buraya ya. Ne, elbisenin arkasına mı girmiştin? Üstünü mü kapattın? Ya korktum ya Karen. Şaka mı yaptın bana?
Ben bulamadım ki.
Of ya. Evet bulamadım. Sen kazandın. Çak. Ne istiyorsun? Ödül, ödül olarak ne istiyorsun?
Hadi. Çık arkadaşım.
Çikolata mı? E tamam, kolay iş ya, hemen veririm. O zaman arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar Karen bir saklandı, bulamadım ben ya. Of, çok korkmuştum evin içinde. Tamam o zaman. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız yine yorum yazabilirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.